Alabilir miyim? Hep birlikte sayıyoruz. Beş. Duyamıyorum sesleri. Beş, dört, üç, iki, bir, başla. Haydi tempo. Alkış alalım.
Alkış yok. Evet, alkış, alkış, alkış.
Alkışlar.
Bakın, evet, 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 evet. Süre geçiyor, süre geçiyor. Biraz daha çabuk lütfen. Evet, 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 evet. Biraz daha, biraz daha lütfen. Başımızın üzerinden.
Evet, en fazla,
Alkış, alkış arkadaşlar, alkış.
en fazla suyu dolduran kazanmış olacak.
Evet. Evet, evet, devam. Çift el, çift el, evet.
Çift el, tek el yok.
Şu anda berabere gidiyorlar. Şu anda berabere gidiyorlar. Mavi takım, sarı takım berabere devam. Alkış, tempo lütfen. Evet misafirler, tempo.
Erol Bey, bu oyundan sonra tabii hanım oluyor mu?
Hızlanalım. Evet, Mustafa Bey takımı biraz daha önde. Son dakikalara giriyoruz. Son dakikaya giriyoruz. Mustafa Bey takımı önde. Alkış, tempo, tempo. Ver coşkuyu. Tempo, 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 alkış. Haydi bakalım, eğlenmeye geldik arkadaşlar. Son otuz saniye.
Son otuz saniye.
Evet. Evet Hasan Bey, son otuz saniye. Evet, ben buradan kontrol ediyorum. Mustafa Bey'in takımı bayağı önde gidiyor. Evet, tempo.
Son on beş saniye.
Hadi bakalım, hep birlikte geri sayıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bitti.
sekiz,
Evet, alkış lütfen. Evet, evet. Evet, bu takım ayrılmıyor. Bu takım ayrılmıyor.